Günaydın. Savunma sanayimize laf söyleyip İHA SİHA'lar da neyimize lazım? Balıklar da zaten roket seslerinden korkuyor. Biz açız diye böğürenler, sizlere sesleniyorum. Öyle pavyonlarda delegeleri ayarlamakla devlet yönetilmez. Siz hangi konumda olduğunuzu daha iyi biliyorsunuz o vakit. Ben söylemeyeyim. Zaten millet anladı sizin ne olduğunuzu. Orada burada mitingler düzenleyip, milleti sokağa çağırıp, milletin çocuklarını suç işlemeye teşvik edip adam olunmaz. Siz ya adam olacaksınız, ha olmasanız da o çok sevdiğiniz batıya defolup gidebilirsiniz. Hiç yoktan millet siz yokken rahat bir nefes alıp refahı huzur içinde yaşamaya devam eder. Milletin de devletin de huzurunu çünkü siz ve sizin gibiler kaçırıyor. Çünkü siz kendi aklınızı değil, siz başkalarının aklıyla sadece piyonluk yapıyorsunuz. Umarım hangi konumda olduğunuzu anlarsınız. Bir nebze de olsa bir utanma, bir kızarıklık olur yüzünüzde. Ama sizde yüz yok ki. Kime ne söylüyoruz? Sanırım samanlarınıza birazcık arpa karıştırmak lazım. Belki karnınız doyunca aklınız farklı çalışır. Eyvallah.